Selamünaleyküm, selamünaleyküm. Ben Ömer Ege Yaşar. Şu an arkadaşlar otopark işletmeye başladım ve bugün otoparkı arayacağım bakalım arkadaşlar. Çünkü buraya geldi. Zenginler araba bırakıp bırakıp gidiyor. Bakalım burada araba bulabilecek miyiz? Şimdi bir yukarı çıkalım bakalım. Yukarıda da ee, bir şeyler olabilir. Şimdi şöyle bakalım. Allah Allah. Dur bir. Dur bir lan. Dur dur şöyle bir bakınalım. Bakın arkadaşlar burayı kapattım. Buraya sadece çok zenginlere özel açıyorum. Neyse arkadaşlar bir aşağı inelim bakalım. Aşağıda belki bir şey buluruz. Şöyle yana kayalım bak. Gidiyoruz şu an. Bakın şu an gidiyoruz. Ha bir dakika arkadaşlar, şu an gidiyorum. Hemen bir kat daha aşağı ineyim. Bir kat daha aşağı ineyim hemen, oraya da bakalım. Ondan sonra belki bir şey buluruz. Hemen bir bakalım arkadaşlar alt kata da. Hemen şöyle, Allah dönemiyorum lan. Neyse şöyle bir bakalım bakalım. Belki değerli bir şeyler bulabiliriz. Arkadaşlar şu an şu anlık boş. Şu anlık gelen yok. Ama bak bir tane bulduk siyah. Bu siyahla benim işim olmaz hocam. Zaten bu bir zenginin arabası zaten, yani bize hayır etmez. Şimdi bir buraya gidelim. Arkadaşlar terk edilmiş bir araba arıyorum aslında kısacası. Terk edilmiş araba bulabilirsem. Oo arkadaşlar Egea var lan. Arkadaşlar Egea bulduk. Bu video burada bitti. Egea'yı öbür bölümde modifiye edeceğim. Onu da mutlaka izleyin. Görüşürüz.